Arkadaşlar merhaba. Bmw F32 430 aracımızın komple onarım işlemi, kaplama işlemi ve M Technic dönüşüm işlemlerini hallettik. Aracımız bize geldiğinde kazalıydı. Sağ ön taraftan arkaya doğru komple bir kazası vardı. Aracın kaza resimlerini de videoya ekleyeceğim. Aracın onarım işlemleri komple tarafımızca yapılmış olup sonrasında aracımızı mor kapladık. Mor kapladıktan sonra M Technic dönüşüm işlemleri de oldu. Bu aracımız M Technic değildi. Ürünleri yakından çekelim. Tayvan Hutku ön tamponumuz takıldı. Tayvan ön lipimiz takıldı. Böbreğimiz takıldı. Şöyle sağ ön çamurluğu da değişmeden düzelterek boyadık. M4 yarası ayna kapağımız takıldı. Marşpiyellerimiz M Technic olarak takıldı. Tavanımızı müşterimiz parlak siyah olarak istedi. Tavanımız parlak siyah oldu. M4 Design spoilerimiz takıldı. Stoplarımız da GTS Full LED olarak montajımız bitmiştir. Aracımız Almanya'dan geldi. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. NAM Tuning Garage'ı biz sadece tampon değişimi, stop değişimi olarak tanımayalım. NAM Tuning Garage şu an çatısının altında kaporta, boyasız onarım, boyasız göçük, pasta, cila, seramik işlemlerinin hepsini yapıyor. Herkes tampon takabilir, dönüşüm yapabilir. Biz hatalı arabayı düzeltip sonrasında dönüşüm işlemlerini yapabiliyoruz. Günün sözü olarak da çıraklığını yapamadığınız işin ustası asla olamazsınız. Biz çok görüyoruz, gülüyoruz da. Aracı sizlerle bırakıyorum. İyi seyirler.